Bir varlık mücadelesi haline getirmesinler. Sadece girecekler, neyi ne kadar bildiklerini orada sergileyecekler ve çıkacaklar. Bu kadar. Bu sınavın tüm amacı, maksadı budur.
Evet, bunu unutmamak lazım.
Bunu unutmamaları gerekiyor.
Peki ailelere önerilerinizi e, bir kere daha alabilir miyiz? Burada işte bu noktada ailenin desteği çok önemli diye düşünüyoruz. E, filancanın kızı bak nasıl kazandı, işte filancanın oğlu da şu, şu üniversiteye girmiş ama biz sana bu kadar emek harcadık, sen hiçbir şey yapamadın, sende zaten kafa yok şeklinde bir yaklaşım.
Onu atladım.
E, gençleri perişan eden bir şey değil mi?
Onu atladım. O kaygının temel sebeplerinden bir tanesi. Yani kıyaslama, karşılaştırma, başkalarıyla mukayese etme.
Hı hı.
Buradaki amaç sadece kendi performansımızı, kendi bilgimizi maksimum düzeyde kağıtlara yansıtmak. Başkaları bizi ilgilendirmiyor.
Hı
Çünkü kim ne yaparsa yapsın, biz eğer yapabileceğimizin en iyisini yapmazsak ya da yapabileceğimiz en iyisi, yapabileceğimizin en iyisi yine yetersiz kalıyorsa yapılacak bir şey yok demektir zaten artık. O noktada çaresizsiniz.
hı. Evet.
Sadece ağırbaşlılıkla sonucu, sonucu kabul etmek durumundasınız ve şansınızı başka yerlerde denemek zorundasınız. Ama <clears throat> böyle bir kıyaslamaya girmezlerse, aileler özellikle böyle bir kıyaslama içinde bulunmazlarsa, öğrenciler sınavda daha rahat olacaktır. Çok fazla sınav kaygısı yaşamayacaklardır.
Hı hı. Evet.
Genelde aileler bunu büyük çocuklar için, küçük çocuklar için, kuzenleri için falan yaparlar. İşte bak o kazandı, sen kazanamadın. Sen de onun kadar iyi bir yer kazanmalısın vesaire diye
Kıyas. Hı hı.
bir şekilde çocukların karşısına çıkarıyorlar bunu.
Hı hı.
Biz de yaşadık.
Maalesef. Ee, ama ailenin çocuğu açısından da e, şöyle bir şey söz konusu. E, sevildiğini ve kendisine e, destek olunduğunu, güvenildiğini hissetmek isteyen bir e, ihtiyaç söz konusu. Yani e, her çocuk aile için çok kıymetli. Aslında dünyada bir tane, ondan bir e, benzeri daha yok. E, bunu hissettirerek çocuklarımıza yaklaşmanın e, nasıl bir olumlu etkisi olabilir?
Şimdi biz e, bu şekilde çocuklarımıza yaklaşırsak zaten bu sınava iki gün kala e, belirlenecek bir yaklaşım tarzı değil. Bu genel bir yaklaşım tarzıdır.
Evet.
Yani siz çocuğunuz ağlar gidip hemen emdirirsiniz. Çocuğunuz ağlar gider altını değiştirirsiniz. E, ilerleyen dönemde çocuğunuzu ilkokula ilk gününde yanında olursunuz. Mezuniyetlerinde yanında olursunuz. Ama bu çocuğunuzun yapması gereken işleri onun adına yapmak demek değil. Kesinlikle yanlış anlaşılmamalı.
Hı hı.
E, çocuk bir şekilde sevildiğini ve kabul gördüğünü hisseder. Bu sevilme ve kabul görme duygusu çocuğun kendine olan güvenini arttırır.
Hı hı.
Kendine güven zaten Şu an şu sınavda ilk başta yer alan e, konu. Eğer kendine bir öğrenci tam olarak güveniyorsa ne kendisiyle olumsuz diyaloğa girer, ne kendisini başkalarıyla karşılaştırır, ne de başkalarının söylediğine kulak asar. Sadece kendine güvenen kişi önüne çıkan problemleri çözmeye yönelik motive olur ve o problemi çözmek için yolları araştırır, analitik bir bakış açısıyla problemleri çözmeye çalışır. Şimdi bu güvenin oluşması için de çocuğu bütün bir e, öğrenciyi o ana kadarki dönemde ailenin yapmış olduğu bütün hareketler etkiliyor.
Hı hı.
Sen yapamazsın, sen başaramazsın. İşte e, bu tarz söylemler. Ya da bak gitme düşersin. Oyun oynayan çocuğa. Bunlar bile çok etkili. Kendi başına yiyemiyorsun, dur ben yedireyim, her yere döktün saçtın gibi söylemler. Bunlar hep bütün olarak çocuğun kişiliğinin, öğrencinin kişiliğinin oluşmasını sağlıyor. Ve bu kişilikte hep önemli bir yer tutuyor.
Hı hı.
Aileler belki e, biz çocuğumuzu düşündüğümüz için ve çocuğumuzu sevdiğimiz için böyle yapıyoruz, yaralanmasını istemeyiz gibi e, savunmalara geçebilirler ama yaptıkları davranışlar çocukları için olumlu ve iyi olan davranışlar değil.
Evet, çok fazla ko- korumacı bir yaklaşım da doğru değil diyorsunuz.
Bu şekilde bir yaklaşım varsa. Tabii. Tabii ki.
Aslında çocuk yetiştirmek çok zor bir iş. Ee, bütün anne babaların bu konuda başarılı olmalarını temenni ediyoruz çocuklarının e, ilerideki mutlulukları açısından.
Evet. Hı hı.
Ancak genç arkadaşlarımızın da tabii başarılı olmayı ümit ettikleri bu sınav öncesinde de e, tavsiyelerinizi aldık. E, durumu biraz daha özetlemeye çalıştık. E, zaman çok az kalmış olduğu için e, belki daha evvel yapmamız gerekenler konusunda e, biraz geç kalmış olabiliriz programımızın yayını açısından. Ama yine de e, ufak tefek püf noktalarını öğrenmelerinde fayda oldu diye düşünüyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa onu alalım.
Evet.
Çünkü programımızın sonuna geldik.
Ee, bundan sonraki dönemlerde sınava girecek olan arkadaşlarla ilgili şunu söyleyebilirim. Ee, zamanı doğru kullanmayı, stresle başa çıkmayı, buna benzer diğer e, becerilerle ilgili eğitimler var. Gitsinler bu eğitimleri alsınlar. Zamanı kullanmayı öğrensinler. Stresle mücadeleyi öğrensinler. Yani bu tüm hayat boyunca insanlara gerekli olan e, eğitimler.
Hı hı.
Ve bu eğitimleri edinsinler. Bunların çok faydasını görecekler. Uzman kişilere başvurup bu eğitimler için gerekli programlara katılsınlar. Sadece Ö S S için değil, genel olarak hayatları boyunca bunların e, olumlu etkilerini görürler.
Evet.
Sonuç alırlar yani.
Hayat boyu bize lazım şeyler diyorsunuz. Aslında hem gençlerin hem yetişkinlerin hayatta kendileri için sürekli yatırım yapmaya devam etmeleri değil mi? Çok önemli bir şey.
Kesinlikle.
Ee, çok teşekkür ederiz bugün bize e, konuk olduğunuz için, güzel bilgilerinizden faydalanma imkanı verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Hı hı.
Umarız yeni yayın dönemimizde de yine güzel bir e, çalışma söz konusu olursa e, bizimle birlikte olursunuz.
İnşallah. İnşallah.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün de sabah kahvesinin sonuna geldik. Aslında biz bugün e, yayın tatiline giriyoruz. Artık programımız e, yaz aylarında yayınlanmayacağı için bizim açımızdan programımızın son günü oldu. E, az evvel siz haber arasında e, televizyonlarınız başındayken e, kanal arkadaşlarımız e, teveccüh etmişler, sağ olsunlar, bir çiçek göndermişler. E, çok teşekkür ediyoruz, sağ olsun. E, bütün ekibimiz e, bana çok yardımcı oldu en başından bugüne kadar. E, güzel bir ekip çalışması oldu. E, içimizden geçenleri, kafamızda tasarladıklarımızı eğer size bu ekran aracılığıyla doğru yansıtabildiysek de ne mutlu bana. Çünkü ben ilk günkü heyecanı bugün programın son gününde de aynı şekilde yaşıyorum. E, göstermiş olduğunuz ilgiye ve desteğe e, çok teşekkür ediyoruz. Yeni yayın döneminde daha güzel projelerle, umarız daha dolu bir programla karşınızda olabilme fırsatı buluruz. Ee, size güzel bir yaz diliyorum. Üniversite sınavına girecek arkadaşlarım da şansı bol olsun. Umarız hayallerine kavuşurlar. Yeni yayın döneminde tekrar buluşana dek her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.